Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Levent. Bugün sizlerle beraber Değirmendere sahilde mırmır avı yapacağız. İnşallah keyifli bir av bizi bekliyor. İyi seyirler. Bu sıralar balık çok nazlı. Yani çok nadir vuruş alabiliyoruz bu sıralar. Bazen hayvanlar kıyıya o kadar çok yaklaşıyor ki hani biz de bir umut tabi atıyoruz önlerine falan. Da hiç umursamıyor hayvan. Yani ağzına sokuyoruz neredeyse silikonu ama bana mısın demiyor. Yediremiyoruz bir türlü, kandırması çok zor. Ama denemeye devam tabii ki. Vazgeçmek yok. Bir de gördüğünüz gibi tabii bayağı bir yosun var. Yosunlar hala kalkmadı. İnşallah yarın ve salı günü hava biraz bozuk gözüküyor. Lodos gösteriyor. Güzel bir lodos yaparsa biraz olsun yosunları kaldırabilir. Teşekkür ederim, sağ olun. Güzel bir lodos biraz olsun yosunları kaldırabilir diye umut ediyoruz. Çok fazla yosun var. Sanırım ispari vuruşu aldım. İnşallah silikonu kesmemiştir. Tabii ki de kesmiş. Silikonumuzun bir kısmı ispari ile beraber gitmiş. Değiştirelim onu hemen.
Eyvallah Nihat'ım, sağ ol. Sana da.
Balık var mı abi?
Maalesef.
Benim babamlar da geliyor da bir tane tutuyorlar, eve geliyorlar. <laughs>
<laughs> Normal bu sıra.
Yine balıklara bakalım. Gel. Aa, aa, burada bir sürü balık var. Gel. Kocaman balıklar var ya.
Oo, bence de bence de. Bak ya. Kızım. Tutacağım bunu anne.
Balık mı tutacağız?
Tutacağım. Bir gün de kefal tutalım mı? Tutacağım.
Ertesi gün mü, ertesi ders saatinde bizi şikayet etmiş. Ee, işte derslere girmiyorlar. İşte böyle bir şeyler, halk çalışmaları yapıyorlar falan.
Aldık arkadaşlar. Fena değil, güzel bir boy. Gel aslanım. Gel aslanım. Evet arkadaşlar, çıkardık Tosun Paşa'yı. Telimizi açalım. Kendisi çıktı zaten.
Ne balığı bu?
Mırmır şefim.
Mırmır.
Evet. Güzel boy arkadaşlar.
Mırmır şefim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Gayet güzel bir boy arkadaşlar.
Hani ve kullanma amaçlarımız farklı. Sen fotoğraf atmayı
Uzun uğraşlar sonucu Tosun Paşa'yı kaptık. Açıkçası bu sıra balık çok nazlı diye yanıma kovan bile almadım. Poşet. <laughs> Poşete koyacağız balığımızı. Ava devam. Gerçekten pek umudum yoktu açıkçası. Umudum yarınki Lodos'tan sonrası içindi ama beklenmedik bir anda gelen bu mırmırcık bizi sevindirdi tabi. Bu sıralar gerçekten yani nasıl diyeyim size üç metrede dört metrede bir sürü mırmırı izliyoruz ama bir türlü yediremiyorduk. Bu güzel oldu yani, sevindim gerçekten. Yapıştırdık arkadaşlar. Bu da güzel bir boy. Çok güzel bir balık. Çok güzel bir balık. Çok güzel bir balık. Bu daha güzel bir boy. Kıyıya gidip sürttürecek. Harikasın. Harikasın. Çok güzel bir mukavemet gösteriyor arkadaşlar. Şu an müthiş bir an.
Rastgele abi.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hayır.
Silikon atıyorsun değil mi?
Silikon atıyorum.
Şimdi silikonu nasıl bağladığına bakacağım. Bende de bundan var da iş yapar herhalde ya.
Yapar. Yapar. Ama o biraz fazla uzun. Sanki onu hırsız da kullansan daha iyi olur.
Evet.
Çok güzel yerden girmiş bu arada. Tam damaktan.
Video mu çekiyordun? Bölmedim inşallah.
Evet. Yok, hiç önemli değil kardeşim.
Bakayım mı abi nasıl bağlamışsın?
Şu anda perişan etti ama.
Ha, öyle takıyorsun.
<laughs> Evet.
Bunu kessem sence şu kadar falan. Şuradan şöyle taksam.
Kafa taraftan.
Ha, buraya mı takmam lazım?
Hı, kafa. Evet, o taraf. O taraf. Şu yaralı bir yeri var.
Tamam, teşekkür ederim.
Oradan kes istersen kardeşim.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Paşa bu arkadaşlar. Harika bir boy. Çok güzel bir boy. Çok güzel bir boy. Paşa burada. Hayırlı akşamlar. Teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs> Hayırlı akşamlar. Bir arkadaş geldi. Eti puf verdi bize. Mutlu olduk. Ava devam. Pist, hayır. Paşam bu sen kadar zaten. Bu sen kadar zaten. Yani yani şuna da yeşillenmezsin yani pisicik. Bu zaten senin kadar. Poşetimizi çıkartalım. Diğer arkadaşının yanına koyalım. Nihat! Aldım. Sağ ol. Bir paşa daha aldık arkadaşlar. Dilerseniz şimdi de av raporuna geçelim. Bu akşamı bitiriyoruz artık. Avı sonlandırıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi av raporu budur. İki tane güzel mırmırımız var. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki avda tekrar görüşmek dileğiyle.